Lan bravo aynen.
Lambır lambır.
Hmm.
Şu an oraya inen bir kişi görüyorum. Ve en önde o var. iki üç kişi oldu. Ee,
Ben şuraya ineceğim. Aa, oo, iki kişinin önüme.
evet abi.
Şuraya dönüyorum.
Ee, üç kişi var orada bizimle beraber. Ama onların hepsi, evet, onlar da biri direkt Lambar'a gidiyor. Umut'un önünde.
Umut dön, Umut dön, Umut dön. Saat kapanıyor, gidelim.
Evet.
D- direkt arabaya koşuyor.
Ben de arabaya geliyorum.
Dediğim gibi çek.
Araba var mı?
Umut'u Umut'u aldım. Umut gazla. Nereye gidiyoruz işaret atın abi. Umut Yusuf'u.
Bize doğru gelin.
Yalnız arabada şey yok ha. Roketlenebiliriz.
Hayda.
Casey.
Oğlum neredesiniz siz?
Kim o? Kim attı flash abi?
Ben at.
Oha.
Yürü.
İşaretleyin.
Nereye gidiyoruz?
Mavi
Maviye.
Mavi.
içerideki alan.
Aynen. Recon açmışız.
Nerede oğlum?
As. Evet abi.
İndim.
Bakayım.
İnmene gerek yoktu. Neyse burada inelim inelim.
İyi. Arabayı siper alın.
Oğlum herif nerede?
Oo! Sıkıyorlar bize.
Nerede?
Oğlum öldüm. Öldüm harika ya.
Oğlum
Nerede abi, nerede?
Abi ne sıkıyorsunuz
nereden? O ta
Arkada arkada karşı tarafta sniper'la vuruyor.
adama? Adam bizi sıktı. Adam bizi kef kefal gibi vurdu.
Hayda oğlum ıskalamıyor herif.
Nerede oğlum adam?
Niye tıklayamıyorum onu? Ya arabayı seçiyor. Sikecek.
Ney?
Saldım yani.
Serhan.
Öldüm öldüm.
Dur.
Ben Firehouse'a girdim. An itibariyle.
Ben loadout'u alıp mı? Loadout'un yanı boş muydu?
Bilmiyorum hiç.
Gitmedik oraya ama adam oraya doğru gitmiş. Dikkat et.
Ben bakmaya çalışıyorum.
Neredesiniz lan?
Geldim Humble'ın yanına. Vallahi alabilecek miyim?
Aldım aldım.
Aldım. Kitabımı aldım ben de. Gir abi gir şuraya.
Hacım Diablo geç. <laughs> Diablo
Keşke arabayı bırakmasaydım.
Diablo'ya şu an aleykümselam bu arada.
Herakles yazıyormuş. O, o, Aleykümselam abi. Diablo bize kazık attı en son. Bir sinirlendik.
<laughs>
Torment üç bin giriyoruz.
Torment üç bin girsek de bir item vermeme konusunda bize ısrarcı davrandığı için.
Biz de bugün protesto ediyoruz.
Biz de bugün kendisini Blizzard'ı protesto etme kararı aldık.
<laughs>
Onun yerine Activision'ın
Çünkü Blizzard'ı tabii biz protesto edince Blizzard hemen bizi dinlediği için Allah da bizim belamızı vermesin.
tabii tabii bizi de çok duyduğu için.
En iyisi biz yarın bunlara güzel itemlar atalım diyecek.
Hmm.
Dikkat edin, burada lootlanmış. Arabayla gezmeyin abi.
Abi arabayla evet ya, şey sahilde Miami plajlarında gezer gibi.
Kardeş araba
Ki biz genelde Miami plajlarında gezeriz.
Tabii boş zamanlarımızda Miami plajlarına çok gitmişliğimiz vardır.
Ee,
Adam görüyor.
o zaman yanına geldim, aynı evdeyiz.
Bizi gördü o. Bakıyor cam.
Umut orada sim sniper var.
biliyorum. Görüyorum adamı şu an. Arabayla yanından geçiyorum. Arkada, a- arabanın arkasında beni tarıyor.
Vurdum.
Arkadan binaya girin.
Aa, buradaymış, buradaymış.
Binaya girin.
Nasıl görmedim ya? İnanılmaz. Görmedim ama. Hakikaten görmedim. Adam kapının arkasındaymış. Üç kişi.
Sıcak şimdi. Araba patladı. Uf.
Kapıdan çıktı.
Arabanın şey binanın arkası.
Vurdum, down ettim birini. Erhan. Bana sıkıyor tabii şu an normal olarak. Tamam. Aldın mı?
Erhan'ın mermileri ne güzelmiş ya.
Bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Ben kapıya bakıyorum. Geleyim mi?
Bomba geldi bana.
Geleyim mi desteğe? Uzaktan şu an A W P yani şeyle sniper'a bakıyorum.
Öldü.
Armor ya abi. Abi yok ya. Twitch bize dalga geçiyor ya. Dün kapattı mesela. Bugün açtı. Bilmiyorum, bir aç kapa yapıyor. Bir artamaya bağladık. Şu elli kişi bu olsak da rahat rahat o kodekler gözükse herhalde biz de rahat edeceğiz ya. Dün mesela göstermiyordu.
Ee, Latçım senin şey ne oldu?
Saçma salak bir durum var.
Geleyim mi oraya artık?
Tamam öldü.
Erhan çakıyor. Biz izliyoruz öyle. Kuru yemiş izliyor.
Abi Bizon var. Ben birinizi hemen ayaklandırıyorum.
Erhan ikimizi de ayaklandırabilir ama sende para varsa olur tabii.
Abi ben sırayla yapayım işte.
Hocam. Nerede? Geliyor. O binanın içi loot şeyi.
Cenneti.
Süper abi.
Uy, bu ne ya?
Dün çünkü bin seksen açtım. Abi bir sniper sesi duydum bu arada. Sniper sesi var abi.
Çevremiz temiz şu an.
Oğlum.
Camdan atlayan kimdi?
Benim lootum nerede ya? Benim lootum burada. Ben lootumu alırım. Keyfime bakarım. Vallahi ne alacağını bilemiyor insan.
Beyler burada adam doldurmuş burası yani, ben size söyleyeyim. Burada Armor Seyşeller bilmem neler.
Armor seçer mi? Alayım armor seçer alırım.
Bak altımızda birer adam var. Bak şuralar.
Evet, o U A V'den görüyoruz evet.
Oraları alabiliriz.
Umut sen orada bir bak bakayım oraya kardeş.
Kapıyı kim açtı?
Ben, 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 ben.
Ah yani.
Umut bak dedim oraya kardeşim, adam sıkıyor.
Adam vurdum, adam vurdum. Adam vurdum öldü. Tamam, down ettim öldü. Team wipe.
Eve gir koşun abi. Çünkü o sniper burayı kesiyor.
Eve gidiyorum eve. Koştum eve şu an.
Evin içinde adam var. Dikkat et.
Oha ölmedi lan. Oha. Yukarıda yukarıda yukarıda. Mayın kurdu.
Ha, siz o eve mi giriyorsunuz?
Ha yukarıda.
Yukarıda adam var. Oğlum karşıda Allah'ım.
Geliyorum.
Dostum seni kaldırıyorum.
Kim kimi öldürdü? Gir içeri gir. Down oldu biri. Çekil önden çekil. İkinciyi de down ettim bu arada. Oğlum sağda adam var.
Öldü o. Sakin olun. Sakin ya. Tamam ben yukarıdan bakıyorum. Çık yukarı. Var bir adam daha burada. Team wipe görmedim.
Umut'u alabiliriz bu arada. Parası olan Serhan.
Alabilirim.
Tam ayağımızın altında.
Da adam, Team wipe görmedim.
Ayağımızın altında şey var abi.
Abi
Arkada mı o?
İşte.
e, dikkat et şey. Hımbıl. Adam dolu çok.
Çaldım.
Var çok daha.
Tamam gir içeri geri.
Geldim. Arkamızda üç adam. Onu söyleyeyim. İki tanesini sıktım. Armalarını kırdıramadım.
Of of of. Karşıda dört tane adam gördüm. Elimde sadece pistol var.
Umut'a doğru koşuyorum.
Abi çok dikkatli olun. Karşıda dört tane herif gördüm. Binanın içinde de benim olduğum binanın içinde adam var. Yukarıda dikkat et.
Tam patlasın.
Dur ya, bende pistol var zaten. İlk ben çıkayım.
Çık abi, ben de geliyorum.
Şeyde bekliyor. Üstte bekliyor şurada.
Tamam bırak bırak da gelsin. Gelsin sürpriz yapalım.
Arkandan geldi. Down ettim.
Team wipe.
Ghost var o herifte.
Abi
Abi Erhan'ın arkasından adam geliyordu. Wipe ettim. Yalnız şuradan adam gelecek.
Umut abi yukarıdaydı.
Şuradan.
Yukarıda neredeydi o?
yukarıda şurada duruyor. Dibimizde hemen.
Çıkıyorum.
Şurada.
Burada yok.
Kaç. Şurada duruyordu. Dikkat et sağa. Ya da atladı gitti bilmiyorum.
Atlasa camdan atlar. Camlar kırık değil. Ha şuradan atladı büyük ihtimal. Atladı o aşağı atladı. Çünkü go...
Oğlum pistol var elimde.
Abi Ghost var o herifte.
Oğlum bir bakın şuraya bir iki saniye. Adamla savaşıyor.
Gördüm seni, gördüm. Geliyorum. Umut, Umut adam var deyince dur geldim abi.
Çabuk çabuk çabuk, on saniye kaldı. Eğil.
Abi beni Serhan. Orada seni de vurur.
One minute. Neredesin?
Koş koş direkt içeri gir.
Bir daha vurdu. Bir daha vurdu.
Oo, gör, geldim.
Umut.
Bana doğru gelin.
Elimde sadece pistol var.
Kalktın mı? Roket mi sıkıyorsun sen hala? Nerede bu herif? İşaretleyeyim vurayım. Tamam. Mayın.
Evde.
Alper şeyin var mı armor'ın?
Ee, yok abi.
Sniper'la da bakıyorum.
Al abi şunu.
Aa, dışarıda hemen evin dışında adam var. Hemen evin dışında.
Ha ha öyle finnike ya. Na, na, küfür ediyor. Çakal.
İçeri girdi.
Neyse.
Alt kat.
Ay Allah belanı vermesin.
Orada olduğunuz.
Gaz maskesi yok.
Gaz geliyor.
Ön...
Gelsin.
Karşıda adam.
Oo, paramparça ettiler.
Altın.
Abi.
O bizim adam. O. Nerede diğer adam?
Bilmiyorum.
Son adam, son adam abi. Son adam.
Son adam. Alper. Ha burada.
Evin.
Ve <laughs> Daire dışı bu kadar.
Bu. İşte bu.
İşte
Ah!
Azıcık ciddiyet. Bak şu tırnak kadar ciddiyetle ne hale geldik.
Hmm. Ah.
yes.
Yes.
İşte bu ya.
Ah. Yes, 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 yes. Yes.
Yani bizim işimiz bu işte arkadaşlar.
<laughs> Ama ben seni iki kere revive etmekten başka bir şey yapmadım ama.
Ama o çok kritikti hacı.
Oğlum Alper'i
Benim elimde pistol vardı.
Sonra ben ama iki tane adam aldım.
son dakika rivayet ettim Allah'tan.
Oğlum beni revive etmek ekstra can gibi bir şey.
Evet işte o yüzden dedim ya.
<laughs> Yani.
Grau ile
Grau ile ezdim.
lazer.
Evet abi. Overpower.
Oğlum Grau inanılmaz bir silah. Öyle böyle.
Ya abi işte ben de M dörtle vuruyorum. Yani bunun bir şeyi yok. Yapmayın Allah aşkına. Hangisine alıştıysanız o güzel silah.
Yok abi Grau iyi.
Yok abi diyor hala.
M dört de.
M dört de iyi zaten, Grau da iyi.
Ama Grau nerf yiyecek.
Lazerle çok güzel.